Tansiyon aletindeki o rakamlar yüzünden tüm gününüzün nasıl karardığını bilir misiniz? Sanki size bir hüküm giydiriyormuş gibi duran o küçük cihaz, yüksek tansiyon basitçe kötü sayılar demek değildir. O, kalbimizi ve damarlarımızı yavaş yavaş yıpratan sessiz bir düşmandır. Peki ya bu düşmanla mücadelede en güçlü müttefiklerinizden bazılarının eczanede değil de buzdolabınızda olduğunu söylesem? Bugün tansiyonu düşürmeye yardımcı olabilecek dört kahraman üründen bahsedeceğiz. Hatta bazıları sizi çok şaşırtacak. Gelin bir an için sıkıcı tıbbi terimlere boğulmadan yüksek tansiyonun ne olduğunu anlayalım. Bir bahçe hortumu düşünün, içinden su akıyor. Eğer hortumun ucunu sıkarsanız suyun basıncı artacak ve hortumun kendisi daha çok zorlanacaktır. İşte damarlarımız da aynen böyledir. Damarlarımız daraldığında kalbimiz kanı itmek için aşırı yükle çalışmak zorunda kalır. İşte buna hipertansiyon denir. Elbette yiyecekler doktorunuzun reçete ettiği ilaçların yerine geçmez. Bunu unutmamak önemlidir. Ancak doğru beslenme vücudunuz için güçlü bir destek olabilir. Bu, takımınıza sizin tarafınızda oynayacak güçlü oyuncular katmak gibi bir şey. Öyleyse hipertansiyonla mücadelede doğal yardımcılarımızdan oluşan ekibimizle tanışalım. Ekibimiz tamamlandı ve ilk kahramanımızla tanışma vakti geldi. Rengi capcanlı, tadında hafif topraksı bir not var ve adeta kalp sağlığı için haykırıyor. Karşınızda Pancar Hazretleri. Evet, o bildiğimiz borç ve vinegret yaptığımız pancar. Ama bu tanıdık görünümünün ardında damarlarımız için gerçek bir süper güç gizli. Peki sırrı ne? Her şey doğal nitratlarda gizli. Bunları sosislere eklenen zararlı koruyucularla karıştırmayın. Vücudumuzda bu faydalı nitratlar nitrik okside dönüşüyor. Nitrik oksit ise kan damarlarımızın adeta baş orkestra şefi. Onlara arkadaşlar rahatlayın komutunu veriyor. Damarlar genişliyor, kan daha serbest akmaya başlıyor ve arter duvarlarındaki basınç da doğal olarak azalıyor. Dar, kalabalık bir sokakta gittiğinizi ve aniden geniş bir bulvara dönüştüğünü hayal edin. Trafik daha az, yolculuk daha rahat. Damarlarınız da tıpkı böyle hissediyor. Bu sadece bir halk bilgeliği değil. Çok sayıda bilimsel araştırma doğruluyor ki düzenli pancar veya pancar suyu tüketimi kan basıncı değerlerini belirgin şekilde düşürebilir. Bazı insanlarda etkisi tüketimden sadece birkaç saat sonra bile kendini gösteriyor. Peki pancarla doğru şekilde nasıl arkadaş olunur? En konsantre ve hızlı yol taze sıkılmış suyunu içmek.
Ama dikkatli olun, oldukça güçlüdür. Küçük miktarlarla başlayın, örneğin elma veya havuç suyuyla seyrelterek. Eğer katı meyve sıkacağı sizin için pek uygun değilse, fırınlanmış veya haşlanmış pancar da harika iş çıkarır. Salatanıza ekleyin, ondan sağlıklı bir humus yapın ya da sadece dilimleyip üzerine zeytinyağı gezdirin. Bu hem lezzetli hem de inanılmaz faydalı. Birçok kişi pişirme sırasında tüm faydalı besin maddelerinin kaybolduğunu düşünür. Ama iyi haber şu ki ana yardımcılarımız olan nitratlar ısıya karşı oldukça dirençlidir. O yüzden gönül rahatlığıyla pişirin. İşte ilk kahramanımız pancar. Erişilebilir, basit ve etkili. Damarlarınızı adeta rahatlamaya zorluyor. İlk kahramanımızla işimiz bitti. Şimdi sırada öyle bir ürün var ki kokusuyla etrafınızda sosyal mesafe alanı yaratma potansiyeline sahip. Ama inanın kalbiniz size bunun için teşekkür edecek. Sıradaki konuğumuz tabii ki sarımsak. Halk tıbbının gerçek süper kahramanı. Sadece vampirleri değil, yüksek tansiyonu da uzak tutan. Gizli silahı telaffuzu zor bir isimle allisin. İşte o keskin tada ve yoğun kokuya neden olan da ta kendisi. Allisin, sarımsağın bütünlüğünü bozduğumuzda, yani onu kestiğimizde, ezdiğimizde veya çiğnediğimizde oluşur. Vücuda girdiğinde bu madde bir dizi faydalı reaksiyon zincirini başlatır. Özellikle damarlarımızın düz kaslarının gevşemesine yardımcı olur. Pancar nitrik oksit aracılığıyla etki ederken sarımsak başka ilginç bir madde olan hidrojen sülfürün üretimine destek olur. Evet, o hani o herkesin hoşuna gitmeyen kokuya sahip olan madde var ya, işte o mikrodozlarda mucizeler yaratır. Güçlü bir vazodilatör, yani damar genişletici olarak işlev görür. İşte burada akıllara gelen en önemli efsane ve soru şu: sarımsağın tüm faydalarından yararlanmak için sadece çiğ mi tüketilmeli? Cevabı hem evet hem hayır. Şöyle ki, allisinin oluşumuna yardımcı olan enzim yüksek sıcaklığa karşı oldukça hassastır. Eğer bütün bir diş sarımsağı kaynar yağa atarsanız faydasının büyük bir kısmı maalesef buharlaşır. Ama basit bir püf noktası var. Pişirmeden önce sarımsağı ezin veya ince ince doğrayın ve kesme tahtasında on on beş dakika kadar nefes alması için bırakın. Bu süre zarfında enzimler işlerini tamamlayacak ve yeterli miktarda allisin oluşacaktır. Bu ön hazırlıktan sonra ısıya karşı daha dirençli hale gelir. Bu yüzden ezilmiş sarımsağı salata soslarına, diğer soslara cesurca ekleyin veya sadece ekmek kabuğuna sürün. Sıcak bir yemek hazırlıyorsanız püf noktamızı uygulayın. Kısacası sarımsak sadece aromatik bir baharat değil, sağlıklı tansiyon mücadelesinde güçlü bir müttefiktir. Ama sürprizlerin burada bittiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Hazırlıklı olun. Sıradaki ürün ise tam bir tatlı aşığına göre.
Şimdiye kadar sebzelerden, acı baharatlardan bahsettik. Ama şimdi öyle bir şeyden bahsedeceğiz ki tansiyon düşürücü gıdalar listesinde duymayı kesinlikle beklemiyordunuz. Bu birçok kişinin suçlu zevk olarak gördüğü o ürün. İşte üçüncü ve en beklenmedik yardımcımızla tanışın, kaliteli bitter çikolata. Evet, yanlış duymadınız. Çikolata ama çok önemli koşullarla. Şeker ve yağ dolu sütlü çikolatalardan bahsetmiyoruz. Kahramanımız en az yüzde yetmiş kakao içeren koyu, hatta bitter çikolata. Peki bu çikolatanın sihri ne? Kakao çekirdeklerinde eşsiz maddeler yani flavanoller bulunur. Bunlar pancardaki nitratlara benzer şekilde vücudumuza etki eden güçlü antioksidanlardır. Arterlerin iç tabakası olan endoteli o bilindik nitrik oksidi üretmeye teşvik ederler. Ve gerisini zaten biliyorsunuz, damarlar gevşer, kan akışı iyileşir ve arter duvarlarındaki basınç düşer. Düşünsenize, birkaç parça lezzetli çikolata yiyorsunuz ve o sırada damarlarınız daha elastik ve sağlıklı hale geliyor. Kulağa bir rüya gibi geliyor, değil mi? Araştırmalar, bitter çikolatanın ölçülü ama düzenli tüketiminin tansiyonu küçük ama istikrarlı bir şekilde düşürmeye gerçekten yardımcı olabileceğini gösteriyor. Ama burada daha önce de belirttiğim gibi anahtar ayrıntılar var. Birincisi kakao oranı. Ne kadar yüksek olursa o kadar faydalı flavanol ve o kadar az şeker içerir. İdeal olarak yüzde yetmiş ila seksen beş arası. İkincisi miktar. Burada tek seferde bütün bir çikolata yemekten bahsetmiyoruz. Günde bir veya iki kare, yani yaklaşık on yirmi gram yeterli olacaktır. Bu az ama öz prensibinin geçerli olduğu bir durum. Çikolata nihayetinde kalorili bir ürün. Bu yüzden markette çikolata seçerken etiketi dikkatlice okuyun. Yüksek kakao oranı ve minimum şeker miktarı arayın. Böylece basit bir zevk kalbiniz için aynı zamanda faydalı bir alışkanlığa dönüşecektir. Peki son ve dördüncü yardımcımızın adını öğrenmeye hazır mısınız? O basit, yeşil ve inanılmaz derecede güçlü ve geldik dördüncü, son ama en az diğerleri kadar önemli yardımcımıza. O basit, ulaşılabilir ve yeşil rengiyle sağlığa davetkar. Karşınızda yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, lahana, kale, roka, pazı veya en sevdiklerimizden maydanoz ve dereotu olabilir. Kalp sağlığınız için çalışan yeşil süper kahramanlardan oluşan koca bir ordu. Peki süper güçleri neyde gizli? Yüksek potasyum içeriğinde. Potasyum, vücudumuzdaki sıvı dengesinde ve en önemlisi kan basıncının düzenlenmesinde kilit rol oynayan bir mineraldir. Sodyumun yani tuzun fazlasının kan basıncı için ne kadar zararlı olduğundan sıkça bahsettiğimizi hatırlıyor musunuz? İşte potasyum, sodyumun antitezidir. Vücudumuzun fazla sodyum ve suyu atmasına yardımcı olur.
Sodyum su tutarak basıncı artırırken potasyum tam tersini yapar. Adeta buharı atmamıza yardımcı olur. Şöyle düşünün, potasyum böbreklerinizin adeta bir tesisatçısıdır. Basıncın yükselmesine neden olabilecek tüm gereksiz maddeleri etkili bir şekilde temizlemelerine yardımcı olur. Vücutta yeterli potasyum olduğunda sodyum ve potasyum dengesi yeniden sağlanır ve bu da doğrudan kan basıncının normalleşmesine katkıda bulunur. Bu arada yeşil yapraklı sebzeler sadece potasyumdan ibaret değil. Aynı zamanda damar sağlığını destekleyen, onları daha esnek hale getiren ve hasardan koruyan zengin bir vitamin, mineral ve antioksidan deposudur. Bu tüm kardiyovasküler sistemin genel sağlığına katkıda bulunan kapsamlı bir etkidir. Peki bu yeşil orduyu diyetinize nasıl dahil edeceksiniz? İnanılmaz derecede kolay. Sabah smoothie'nize bir avuç ıspanak veya roka ekleyin. Salatalarınıza bol bol yeşillik katın. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Ispanak omletler ve fırın yemekleri için harikadır. Lahana, kale çorbalarda kullanılabilir. Hatta cips olarak fırınlanabilir. Kısacası her yemeğiniz taze ve çıtır yeşillikler ekleyerek daha da lezzetlenecek, faydası artacaktır. Bol bol tüketin, vücudunuz size teşekkür edecek. Hafif, ferahlatıcı ve müthiş bir güce sahip. İşte bu kadar basit bir yeşil yaprak yüksek tansiyona karşı güçlü bir kalkan olabilir. İşte işin can alıcı kısmı tam da burada başlıyor. Pancar, sarımsak, bitter çikolata, ıspanak, fark ettiniz mi? Bu ürünlerin hiçbiri egzotik, dudak uçuklatan derecede pahalı veya nadir bir süper gıda değil. Bunlar herhangi bir marketin raflarında rahatlıkla bulabileceğiniz sıradan ürünler. Gerçek dönüm noktası, yemeği sadece enerji kaynağı ya da keyif aracı olarak değil, kendi sağlığımızı yönetmek için bir araç olarak görmeye başladığımız an. Sade bir pancar salatası veya bir parça bitter çikolatanın sadece bir yemek değil, damar sağlığına atılan küçük ama gerçek bir adım olduğunu fark etmek her şeyi değiştiriyor. Bu size kendi durumunuz üzerinde tam bir kontrol hissi verir. Artık tansiyon aletindeki sayılara pasif bir kurban değilsiniz. Her gün, her öğünle sağlığınızı etkileyebilen aktif bir katılımcısınız. Özetlemek gerekirse beslenmenize pancar, sarımsak, bitter çikolata ve yeşil yapraklı sebzeler eklemek kan basıncını kontrol altında tutmada harika bir destek sağlayabilir. Bunlar kalbinize yardımcı olmanın basit, ulaşılabilir ve dahası oldukça lezzetli yollarıdır. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer yeni ve faydalı bir şeyler öğrendiyseniz yeni bölümleri kaçırmamak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorum var. Kalbe iyi gelen hangi besinleri biliyorsunuz? Veya belki de sağlıklı ve lezzetli bir aile yemeği tarifiniz mi var? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Gelin birlikte kocaman bir faydalı ipuçları kütüphanesi oluşturalım.